Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere araç üzeri çürüyen kısımlarda nasıl karbon fiber kaplama yapılır onu göstereceğim. Çürüyen kısımlar için iki tür işlem uygulanır genellikle. Bir tanesi saç üzeri kaynaklı kaplama. Yani bir saç kesilir, buraya kaynak yapılır ve bu spiralle düzeltilir. Ya da karbon fiber elyaf gördüğünüz gibi reçine ile sürülür ve araç üzerinde düz bir zemin elde edilir. Bu reçine sürüldükten sonra bir ilaç var. İlacın daha sonra sertleştiricisi koyulur içine. Bu sertleştiriciye göre katılma oranına göre bunun kuruma süresi değişir. Ve bu sertleştirici uygulandıktan sonra kuruma sürecinin ardından tekrar spiralle taşlanarak düz bir zemin elde edilir. Ve bu zemin tekrar dolgu macunuyla ufak pürüzler alınır ve daha sonra boya işlemine geçilir. Genelde çürüyen eski araçlarda bu işlem uygulanır. Metal işleri daha zahmetli ve daha pahalı, maliyetli olduğu için genelde bu tarz elyaf ve sertleştirici uygulamasıyla karbon fiber üzeri araçlardaki yapısal hasarlar onarılmaya çalışılır. Bu videoda da bu işlemi kısaca göreceksiniz.
Dondu mu?
Hava ağırlık geliyor. Uçuyor. Sarhoş eder adam bu.
Sinan abi kafa yapar.
Burada çok da bol yapışmaz yani. Donma başladı.
Aslında şey olacak bu, fıs fıs olacak bu. Değil mi?
Koy buraya.